Selam canlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosundan daha merhabalar. Bilmiş olduğunuz üzere yeni bir yükseltilebilir silahımız geldi. Bizon. Bukalemun saldırısı P on dokuz Bizon. Birazdan o Bizon'u çıkarmaya çalışacağız canlar. Ama daha öncesinden sizlere hatırlatmak istediğim bir şeyler var. Ee, bildiğiniz gibi uzun zamandır takip edenleriniz biliyordur. Yayınlarımıza gelen katılanları kardeşlerimiz biliyordur. Biz her akşamüstü, öğlen sonu, akşama doğru böyle U C ödüllü odalar düzenliyoruz. U C olmasa da Royal Pass oluyor. İlla ki bir hediyemiz oluyor canlar. Eğer aranızda hala abone olmayan varsa abone olabilir. Artı bildirim butonuna basabilir. Bu sayede canlı yayın açtığımda kaçırmazsınız. Canlı yayınlarımıza hemen gelebilirsiniz. Ve bir ikinci hatırlatmam da Nimo T V'ye geçtik. Yayınlarımız Nimo T V'den de devam ediyor canlar. Nimo T V'de de aynı şekilde Zemheri Ibo yazarsanız sayfama oradan da destek verebilirsiniz canlar. Hepinizi bekliyorum. Lafı fazla dolandırmayalım. Geçelim kutu açılımıza. Evet canlar, şöyle yeni çıkan Bizon kutusuna geldik. Bir bakalım. Az bir şey U C yükledim. Şöyle sekiz bin sekiz yüz U C kadar. Umarım bu U C içinde çıkarabiliriz bu silahı. Normalde böyle kutulardan gelen silahlar fazla zorlamıyor. Bakalım neye niyet neye kısmet. Şöyle bir onlu yollayalım hemen ilk baştan. Bir bakalım. Geçe tıklayalım. Verdi mi bir şey? Elbise verdi. Güzel. Tamam. Geçe tıklayalım. Bir on defa daha açalım. Çantayı verdi. Güzel. Başka ne verdim? Motosiklet vardı. Sanırım ikisi de ver, var bende şu an. Motosiklet de var, çanta da var. Bunlar eski, o kadar da yeni şeyler değil. Devam edelim bakalım. Abi bu kadar çabuk olur mu ya bu iş? P U B G ne yapıyorsun? Sen bizi bu kadar seviyor muydun ya? Bizim haberimiz yok bunda. Güzel güzel güzel. Biz onu verdi. Çok güzel. Gökhan kardeşim sen az bir bekle. üç de boya verdi. Çok güzel. Bir onlu daha diyelim. Belki materyal çıkarırız. Materyal lazım olur. Belki bir bizon daha verir. Belli mi olur? Şöyle bir bakalım. Boş geçti. Burada boş geçti. Çok da lazım değil bunlar. Bu da lazım değil. Materyal ver. Boya ver. Materyal ver. Veresi yok galiba. Oo. Abi bizonu verdi kesti bak. Elbise melbise hiçbir şey vermedi daha. Güzel. Bir tane materyal verdi. Bu neymiş? Şöyle başlık. Çiçek miçek. Pek bize yakışmaz ya. Neyse dursun. Hadi bakayım. Kabulümüzdür. Hiç yoktan iyidir. Güzel. Bir materyal daha verdi. Okey. Elbisesini de verdi. Şimdi şöyle bir bakayım ben. Ne oldu? Aa, burada da şeyimiz varmış. yirmi tane boya verir mi acaba? Bir bakalım. Boya verse çok güzel olur. Ya. Bugün şansımız yaver gidiyor ya. Kaç tane boş kutu atmasına rağmen baya baya güzel. Çok güzel.
Bir tane daha aç. Bir tane daha mı açabiliyoruz? Evet, bir tane daha açabiliyoruz. Şöyle bir daha açalım. Bir de materyal verdi. Güzel. Şöyle bir envanterimize bakalım. Neyimiz var şimdi? Boya olaraktan. Bir göz atalım. on iki tane materyalimiz var. Okey. Boyamız ne kadar? Niye göremedim? doksan üç tane de boyamız var. Boyamız azmış. U C'mizi kontrol edelim. bin sekiz yüz U C'miz kaldı. Bir iki onlu daha yapıştıralım. bin U C'miz de kalsın kenarda değil mi? Bereket paramız olsun. Bereket U C'miz. Şöyle bir onlu daha yapıştıralım. üç boya verdi. Okey. Ya şu gümüşler ne kadar çok veriyor ya. Motosikleti verdi tekrarından. Geç, tamam artık yeter bu kadar. Şuradan bir kez daha açalım. Bakalım ne verecek. yirmi boya daha verdi. Çok güzel oldu. Canlar şimdi ben aa, Bizon'u yükseltmeyeceğim. Yok. Bizon'u yükseltmeyeceğim de şöyle bir göstereyim sizlere. Alalım böyle bizonumuzu elimize. Yeni çıkan elbiseler vardı. Neylerdi onlar? Hangisiydi? Set olarak bir şeyler vermişti burada. Püsküllü müsküllü bir şeylerdi değil mi? Aa, şimdi geldi onu bul. Nasıl bulacağız? Aa, iki tane varmış bunda. Bunda bende var mıydı? Demek ki varmış. Bak gene olandan çıkmış. Okey. Carlo'ya da pek yakıştı canım. Maşallah maşallah. Tü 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 Carlo'ya. <laughs> Lan Carlo küser bize ya. Kardeşim şunu hemen bir değiştirelim tekrardan üstümüze. Carlo bize küsmesin. Ne giyelim ne giyelim. Hadi giydim seni. Kafamızdakini de çıkaralım şöyle. Kapatalım burayı. Carlo'cum sen böyle kal. Böyle daha yakışıklısın. Evet ee, canlar. Ne yapacaktık? Aa, bizon dedik. Bizon çıktı. Okey. Ama ben bizonu yükseltmeyeceğim. Benim A V M'm var. Şöyle gelelim hemen silahlara. Nerede bizim kurmalı keskin nişancılar burada. A V M kaç seviyeydi benim? altı seviyeydi. yedi yapmam lazım bunun. Seviye atla diyelim. Şöyle seviye atlaya tıklayalım. Bunu bir yükseltelim canlar. A V M'mizi sona getirelim. Şimdi ne kadar kaldıysa artık materyalimizi, boyamızı eğer yükseltebilirsek biz onu da azıcık şöyle yükseltebiliriz diyecektim. Yok, yükseltemiyoruz. Boyamız yetmiyor. Gerek de yok. Nasılsa daha sonradan yükseltiriz bunu. Görmüş olduğunuz üzere canlar hiç de bizi yormadı bu sefer. Direkt verdi biz onu. Güzel. Severim ben böyle. Yormazsa bizi çok severim.
Kaplamamızı da aldık. A V M de şahane ya. Öyle değil mi? Evet canlar, bu videodan bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi unutmayın. Nimo T V'de yayındayız canlar. Zemheri Ibo yazaraktan Nimo T V'ye de ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten her gün, şimdi sezon başına kadar her gün öğlen sonları U C ödüllü, Royal Pass ödüllü odalarımız var. Takip edip bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Bildirimleri açın bakın. Çok önemli. Canlı yayınları yoksa kaçırıyorsunuz. Abi diyorsun canlı yayın açıyor musun, açmıyor musun? Biz görmedik, etmedik falan olayı olmasın. Bildirime zil butonuna tıklayın canlar. Oraya tıklayın. Yayınlarda görüşelim. Hadi Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Daha güzelleri sizin olsun canlar. Şimdiden teşekkür ediyorum tebrik eden kardeşlerimizi. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.